Jacob Rothschild, Peggy Rockefeller, Robert Murdoch, Dick Cheney, George Soros, Nat Rothschild, Michael Steinhardt ve sahibinin kim olduğu bilinmeyen Vitol Group. Dünyayı yönettiği iddia edilen isimler Aralık ayında İtalya açıklarında buluştu. Milano'da yapılan Poseidon toplantısına danışmanlarını gönderen bu ekip, asıl toplantıyı Sicilya açıklarında yaptı.
Şunu unutmayın. Muhalefetin bu ülkede sorozları çoktur. Ve bunlar ve bunlar sadece içeriden değil, aynı zamanda dışarıdan destekli sorozlardır. Bunların kim olduğunu, hangi kaynaklardan beslendiğini de gayet iyi biliyoruz. Gün ola, harman ola. Tüm güçlerini Türkiye'yi yönetmeye talip olmak üzere değil, sadece ve sadece şahsıma ve AK Parti'ye olan husumetlerini ortaya dökmek için seferber etmiş durumdalar. Ama işte buradan ilan ediyorum. Yine başaramayacaksınız. Yine başaramayacak. Yine başaramayacak. Allah'ın izniyle yine başaramayacak. Hangi kumpasları kurarlarsa kursunlar, şunu bilmeleri lazım ki en büyük tezgah Rabbimin onlar üzerindeki oyunudur.
Bu kadar güçlü adamları bir toplantıda buluşturabilecek tek güç Akdeniz'di. Öyle de oldu. Akdeniz'deki trilyon dolarlık enerji kaynakları için mi bu toplantı yapıldı? Kısmen evet ama toplantının asıl nedeni yeni dünya düzeninin merkezinin Akdeniz olmasıydı. Sevgili dostlar, bu konuya gelmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Olayları anlamamak için direnen geniş bir kitle var. Fransız gemilerinin engellenmelerinden sıyrılarak Libya'ya yardım götüren Türk gemimiz hakkında yaptığımız videoda kanıtlı şekilde bir sunum yapmamıza rağmen yok yalan, yok sen bu istihbari bilgileri nereden biliyorsun, yok insanları kandırma diye birçok yorum geldi. Üstelik görüntülerin ve bilgilerin kaynağını videoda ve açıklamada vermiş olmamıza rağmen bu kitleyi inandırmamız imkansız. Bu kitle videolara gelip iftira, küfür içerikli yorumlar yapıp yapıp gidiyorlar. Abone olmadan sadece izleyerek bizi takip etmekten de geri durmuyorlar.
Türkiye'nin verdiği milli mücadeleyi anlamamak, inanmamak için direniyorlar. Kanıtları gözlerine sokuyoruz. Macron'un konu üzerine yaptığı açıklamayı, geminin uydu görüntülerini koyuyoruz. Gene inandıramıyoruz. Sevgili arkadaşlar, hayatı sadece muhalefet gözlüğüyle okuyamazsınız. Her şeye kulp bularak yürüyemezsiniz. Önce anlamak, sonra konu hakkında söz söylemek daha olgun bir davranış. Tabii bu bana göre böyle. Neyse, Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Twitter'dan Türkçe bir mesaj paylaştı. Türkiye'ye seslenen Macron, kısaca iyi niyetli bir şekilde tekrar masaya oturalım diyor. Sanki Türkiye masadan kaçıyormuş gibi. Bu tweet okumaya bile değmez. Ben de ekrana koydum. İfadelere ayrıntılı bakabilirsiniz. Sevgili dostlarım, görüldüğü üzere Osmanlı zamanında olduğu gibi tekrar Türkçe konuşmaya, kendilerini buna zorunlu hissetmeye başladılar.
Merkezinden iyi akşamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünün manşetini dün akşam paylaştığı mesajla attı. Doğu Akdeniz'de konu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Twitter'dan Türkçe yaptığı diyalog çağrısına Twitter üzerinden cevap verdi. Sorunları diyalog yoluyla çözüme kavuşturmak niyetindeyiz dedi ama bunu söylerken önemli bir vurgu da yaptı. Samimiyet vurgusu. Mesajında bir cevaptan çok daha fazlası vardı Erdoğan'ın. Türkiye'nin kararlı tutumundan asla vazgeçmeyeceğini, Salı günkü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesinde tüm dünyaya bir kez daha ilan etti. Ülkemizin bir damla suyunu da bir karış toprağını da bu vizyonla savunmayı sonuna kadar sürdüreceğiz dedi.
Türkiye'yi yeniden kendi iç meseleleriyle boğuşan bir ülke haline getirerek asırlık uyanışımızı önlemeye çalışıyorlar.
Kardeşlerim, Akdeniz Türkiye'nin ve Yunanistan'ın yer alacağı bir masada çözülmez, çözülemez. Olay Yunanistan'ın boyunu çok ama çok aşan bir şey. Rum kesimi de önümüze atılan bir yem. Enerjimizi çalmak için kullanılan bir enstrüman. Peki hangi önemli isimler Akdeniz'de var? Biliyor muyuz? Sanırım hayır. Jacob Rothschild, Peggy Rockefeller, Robert Murdoch, Dick Cheney, George Soros, Nat Rothschild, Michael Steinhardt, Prens Selman, Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Nahyan. Bu liste uzayıp gider. Birçok konuda karşı karşıya gelen bu isimler Doğu Akdeniz'de kol kola girdi. Bu isimlerin hepsi EastMed Boru Hattı projesinin paravan şirketleri DEPA ve Edison'a ortaklar. Kardeşlerim, bu boru hattı projesi çok önemli. Özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum.
Doğu Akdeniz kaynaklarını Kıbrıs ve Girit üzerinden Yunanistan'a, oradan da İtalya'ya taşıyacak. Haliyle daha sonra da tüm Avrupa'ya ulaşacak ve dağıtılacak. Boru hattının uzunluğu bin dokuz yüz kilometre, derinliği üç kilometre. Yılda on milyar metreküp doğal gaz taşıma hedefinde. Boru hattının yedi milyar dolara mal olacağı ve yapımının yedi yıl süreceği tahmin ediliyor. Tam bu noktada Türkiye Cumhuriyeti sahneye çıktı. Elini Libya'ya uzattı. İki ülke arasındaki anlaşma, eastmed boru hattının geçeceği deniz sınırlarını tamamen kontrol altına aldı. Türkiye'nin bu hamlesi küresel bir oyunun bozulmasıydı ve bu sınırın ihlaline asla izin vermeyeceğini ilan da etti. Kavga da, savaş da bu. Anlaşılması zor mu? Karışık mı? Akıl almaz mı? Kesinlikle hayır. Basit, açık ve net. Yeter ki anlamak istensin. Dünyayı yönettiği iddia edilen isimlerin Aralık ayında İtalya açıklarında buluştuğu da gizli değil. Milano'da yapılan Poseidon toplantısına danışmanlarını gönderen bu ekip, asıl toplantıyı Sicilya açıklarında yaptı. Bu çok az bilinen bir bilgi. Neden Akdeniz? Akdeniz dünyanın yeni rotasında bulunmaz bir fırsat olarak görülüyor. Paraya ve güce olan yakınlığıyla Akdeniz'in değeri tam anlamıyla yirmi yıl sonra anlaşılacak. Dünyayı yöneten saydığım bu isimler açıktan faaliyet gösterip Akdeniz ülkelerinin halklarını Akdeniz'in önemi hakkında uyandırmak istemiyor. Akdeniz gelecekte Avrupa'nın tek enerji kaynağı olacak. Afrika'yı da avucunun içine alan Akdeniz, Asya'nın dünyaya açılacağı kapı olarak görülüyor. Her yerde Akdeniz konuşuluyor. Japonya'da önemli siyasetçilerin gündeminde Akdeniz'in olması da aslında şaşırtıcı değil. Petrol fiyatlarının on doların altına düşmesiyle birlikte birileri Akdeniz'in değersiz olduğunu düşünüyordu. Petrol bir dolara da düşse Akdeniz'in değerinde değişim olmaz. O nedenle Avrupa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ı öne atarak Türkiye'yi hedef seçti. Çünkü Türkiye bölgenin etkin gücü. Türkiye'nin Akdeniz'den pay alması tüm dengeleri değiştiriyor. Akdeniz hakkında devamlı bilgilendirici videolar yapma sebebimiz de bu. Muhalefet etmek isteyenler devam edebilir. Ama anlamak isteyenler için de tablo yeterince ortada. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.